Meydan dediniz ama dün muhalefetin sakat gündemleri zerre-i miskal umrumuzda değil dedi. Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Valla bizim gündemimiz milletin gündemi. Açıkçası milletin ekonomiyle olan büyük sınavı, hem emeklilerin durumu hem asgari ücretlinin durumu. Bu ülkenin birçok sorunu var. Yani sadece ekonomiden bahsedersek bile yarım saat liste yaparız. Yerel yönetimlerin sorununu konuşsak sayfalar dolar. Aynı şekilde eğitimden mi başlasak, işte büyük bir haksızlık ve hukuksuzluğun belki de son günlerde en fazla mağduru haline geldiğimiz yargıdan mı, adalet sisteminden mi bahsetsek ya da yargının siyasallaştırılması ile ilgili siyasetin ortaya koyduğu, bugünkü iktidarın ortaya koyduğu düzeni mi bahsetsek, yargısı süreci devam eden dosyalarda gizlilik kararı varken turbun büyüğü heybede diyerek bir dosyanın içeriğini bildiğini, hatta sonucunu bildiğini ima eden Cumhurbaşkanı'nın sözlerinden mi bahsetsek, düşürülemeyen enflasyondan mı bahsetsek? Bizim bütün bu konular milletin gündemi, hiçbiri suni değil, hepsi gerçek. Ama şöyle bir şey ifade edebilirim. Onların gerçekleri kendi yaşam alanlarında. Dolayısıyla milletin gündemini suni olarak görebilirler. Çünkü milletin gerçek gündemiyle bağ kuracak hiçbir ilişkileri kalmadı. Bütün bu feryatları, insanın şikayetlerini duymaya asla bir fırsatları yok. Çünkü pazara inemiyorlar, sokağa çıkamıyorlar. Ben bugün gene pazar gezeceğim. 2 gün önce gezdim, 4 gün önce gezdim. İnsanlarımızı orada dinliyorum. Bir tek görüntüleri var mı? Çıkın bakın, burada medya mensuplarısınız. Arşivlerinizi dökün, ajansları bir tarayın bakalım. Bugünün iktidarının, bu milletin en büyük sınav verdiği pazarlarda bir görüntüsü, bir videosu, bir fotoğrafı var mı? Adına belediye başkanı diyebilirsiniz, milletvekili diyebilirsiniz, başka makamları da sıralayabilirsiniz. O bakımdan bizim konumuz milletimizin ihtiyaçlarıdır. Bugün ben demiyorum, yeter artık bağırışlarını, çağrışlarını milletimizle buluştuğumuz her yerde milletimiz söylüyor. Açıkçası erken seçimi talep eden de milletimiz, bu iktidarın çözüm olamayacağını da anlatıyorlar. Biz de bunu dile getiriyoruz. Şikayetlerimizi dile getiriyoruz. Bu manada erken seçim milletin talebidir. Millet de büyüktür. Bu manada biz bu sözün takipçisi olacağız. Talebimizi yenilemeye, yinelemeye devam edeceğiz. Bir yandan Cumhurbaşkanı adaylığını açıklarken bir hafta sonra Partimizdeki yüksek kararlılık ve bu yolda ortaya koyulan güçlü adımlardan sonra seçim 2028'dedir mesajını vermek açıkçası iktidarın, hükümetin ürkekliğini ve sürece dair tedirginliğini göstermektedir.
CHP lideri Sayın Özel Cumhurbaşkanı adayının 1 milyon 600 bin üyenin oyuyla belirleneceğini ifade etmişti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş da aday belirlemek için henüz çok erken, o zamana kadar her şey değişir demişti. Siz de erken seçim çağrısı yapmıştınız. Ne söyleyeceksiniz efendim?
Açıkçası şu anda partimizin ortaya koymuş olduğu eğilim tarihidir. Bu bir demokratik devrimdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sürecinde ilk kez halk kendi partisinin adayını sandığa giderek seçme eğilimini ortaya koyma gayreti içerisindedir. Bu konuda kararlar alınma çalışmalar içerisindedir. Bu demokratik devrimi yürekten destekliyorum, gönülden destekliyorum. Değerli başkanımız Mansur Yavaş başkanımızın bakışı ya da görüşü farklı olabilir ama yine de biz konuşuruz. Bunlar parti içi meselelerdir. En doğruyu buluruz, en doğru yolu buluruz. Bütün ellerimizin birlikte havaya kalktığı bir süreci birlikte tarifleriz. Tariflemek zorundayız. Ben o, bu, şu meselesinin çok ötesine bu işi koyup dediğim gibi artık milletimizin önümüzdeki 20-25 yılı umutla görmesi gerektiği bir başlangıcın arifesindeyiz. Aksi takdirde milletimizin umutsuzluğu sadece ekonomik kayıplara değil, bu ülkenin insan kaynağının kaybedilmesine ve geleceğin kaybedilmesine, fırsatların kaçırılmasına, dünya değişirken treni kaçıran bir ülke olmanın hepimizi çok büyük bir umutsuzluğa düşüreceğini bilen birisi olarak hepimizin ellerinin birlikte ayağa kalktığı bir ortamı hayal ediyorum. Konumlanmanın ötesinde bir durum bu. O manada buluşuruz, birleşiriz, fikirlerimizi birleştiririz. Çok güçlü bir şekilde iktidara yürürüz, endişeniz olmasın. Saygılar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet.
Niye bana ver? Ha. Dürsene. Gel, gel. Bu taraf.